Tarih boyunca insanoğlu doğa olaylarını açıklamaya ve doğaya egemen olmaya çalışmıştır. İnsanoğlunun bu çabası ile tarihin en eski bilim dallarından olan matematik ortaya çıkmıştır. Büyük Yunan tarihçisi Herodot, Mısır'a yaptığı bir ziyaret sonrası Mısır, Nil Nehri'nin bir armağanıdır ve matematik Mısır'da doğmuştur der. Mısır, antik dünyanın gizem merkezidir ve Nil Nehri bu gizemli toprakların yaşam kaynağı olmuştur. Nil kıyılarında yaşayan antik Mısırlılar, nehirde akan coşkun suların tanrıların kuyusundan geldiğine ve nehrin her yıl taşmasıyla da nehir tanrısının mutlu olduğuna inanırdı. Nil Vadisi hemen her yıl taşan Nil Nehri nedeniyle su ve çamurla örtülürdü. Bir süre sonra sular çekildiğinde ise vadideki bütün tarlaların ve bahçelerin sınırlarının birbirine karıştığı görülürdü. Bu çamurların arasından eski arazilerin bulunup sahiplerine iade edilmesi gerekiyordu. Çünkü toprak sahipleri sahip oldukları toprak miktarı kadar devlete vergi ödemekteydi. Bu nedenle her taşkından sonra devletin tahsis ettiği matematikçiler ölçümler yaparak eski sınırları yeniden belirlerdi. Mısırlı matematikçiler özenle yapılan bu ölçümlerin sonuçlarını kaydetmek içinse papirüs kağıdı kullanırlardı. İşte bu papirüslerden biri de Rhind Papirüs'tü. Bu papirüs binlerce yıl önce Mısırlı bir katip olan Ahmes tarafından kayda alındı. Ahmes aynı zamanda bilinen ilk matematikçilerden biriydi. Eserinde sadece mal ve yiyeceklerin paylaşımı konusunda bilgiler vermekle kalmayıp, toplamadan çıkarmaya, kesirlerden daireyi karelemeye kadar matematiği öğretti. Hatta pi sayısının bilinen en eski kaydına yine bu papirüste yer verdi. Ancak zamanla bu papirüs sırları ile birlikte kumların altında gizli kaldı. Ta ki 1858 yılında Alexander Henry Rhind tarafından bulunana dek. Henry Rhind, Mısır bilimi üzerine çalışmalar yapan İskoçyalı bir antikacıydı. Genç yaşta çeşitli sağlık sorunları yaşamaya başlayan Henry, Mısır'a bir yolculuk gerçekleştirmeye karar verdi.
Binlerce kilometre öteye yaptığı yolculuğu sırasında piramitlerden gizemli Krallar Vadisi'ne kadar her yeri gezdi. Mısır'ın kültüründen ve tarihinden çok etkilendi. Öyle ki burada yapılan çeşitli arkeolojik kazılara da eşlik etti. Henry, Thebes'te Ramesum yakınındaki harabelerde gerçekleştirilen kazılara katıldı. Bu kazılar sırasında toprağın derinliklerinde yer alan papirüse ulaşmayı başardı. Böylece tarihin ilk geometri kitabı kabul edilen ve matematik dünyasına ışık tutacak bu belge yeniden gün yüzüne çıkarıldı. Daha sonra batıya getirilerek British Müze'ye satılan bu efsane belge, Alexander Henry Rhind tarafından bilim dünyasına tanıtıldığı için onun adıyla anıldı. Nil Vadisi'nin ilk sakinlerinin bu büyük nehrin taşkınlarına karşı geliştirdiği yöntemler, bilim dünyasında dev adımlar atılmasını sağladı. Antik Mısırlılar için doğruluğu kanıtlanabilen ve aynı zamanda adalet dağıtmakta sınırsız güven uyandıran matematik, zamanla insanlar arasında özel bir saygınlık kazandı ve tüm bu gelişmeler matematiğin zaferi sayıldı.